Kocaeli Artvin Kültür ve Hizmet Vakfı tarafından Antik Kapı'da iftar yemeği düzenlendi. İftar yemeği sırasında yapılan konuşmalarda, Vakfın Gençlik Kolları Başkanı Mert Kurt, arsayı satın almanın helal mi haram mı olduğu konusunda bir soru yöneltti. KAV Başkanı Alaaddin Sarı ise, "Biz Artvinliler olarak helali de haramı da çok iyi biliriz," diyerek, arsanın helal olduğunu belirtti ve Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın'a teşekkür etti. Sarı, bu arsada Kocaeli halkının faydalanacağı güzel bir bina yapacaklarını da ifade etti.
Yani böyle bir soruya şöyle bir cevap vermek zorundayım. Bizim Artvinlilerin, sadece Artvinliler değil, bu ülkenin köylerinde yaşayan bütün evlerin kapısı yoktur. Kapısında anahtar yoktur, kilidi yoktur. Bu kadar birbirlerine güvenen bir toplumda helali haramı Artvinliler sonuna kadar bilir. Bu alanda Büyükşehir Belediye Başkanıma ben verdiği yerden dolayı, satın aldığımız yerden dolayı gerçekten teşekkür ediyorum. Biz Artvinliler olarak helali de haramı da en iyi şekilde biliyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanımıza bu yeri verdiği için tekrar teşekkür ediyoruz. Bu yerde Kocaeli'nin tüm halkının yararlanacağı güzel bir bina yapacağımızı da burada ifade etmek istiyorum.
Ağız tadıyla nice Ramazanlara bizi eriştirsin. Önce Kadir Gecesi'ne, sonra bayrama eriştirsin diyorum. Bakarım. Doğru olduğuna inandığım şeyi yaparım, yapmaya devam ederim. Doğrudur. Biz dosdoğru yolumuzda ilerleyeceğiz. Kim ne derse desin, kim konuşursa konuşsun. Muhatabımız değiller. Nokta. Şu masa, bu salon, o güzelliğin, o birlik beraberliğin en güzel göstergesi diyorum. Her birinizi muhabbetle selamlıyorum.